Gör görebilirsen Kütahya Belediyesi'nin 2019 yılından bu yana en iyi yaptığı şey ne? Haberin tamamını izleyiniz. Beğenirseniz duymayan kalmasın, paylaşınız. 2019 yılından bu yana en iyi yaptığı şey bakın neymiş? Kütahya Belediyesi'nin 2019 yılından bu yana en iyi şey Kütahya'da köy olup mahalle olan yerlerde geçimini çiftçilikle sağlayan halka ücretsiz tohum dağıtacak olması diyen CHP Kütahya Belediye Meclis Üyesi Avukat İlyas Sivri, 2019 yılından bu yana ranta yönelik çalışmalar yapıldığını, ranta yönelik kararlar alındığını, ilk kez üretime yönelik adım atması güzel dedi. Rusya ve Ukrayna'dan buğday, ayçiçek yağı ithal eden ülke olduklarını ifade eden CHP Kütahya Belediye Meclis Üyesi Avukat İlyas Sivri, ayçiçeği, buğday, fasulye, nohut, mercimek vesaire ürünlerinin dağıtılmasını istedi. CHP Kütahya Belediyesi Meclis Üyesi Avukat İlyas Sivri ayrıca şunları söyledi.
2019 yılı seçiminden bu yana Kütahya Belediyesi'nin yaptığı, aldığı en güzel karar bu meclis kararı. Sebebine gelince şu anda Türkiye gıda sıkıntısı çekmeye başladı. Ve bunun üzerine çiftçilikle geçinen mahallelerimizde köyden mahalleye dönüşen yerleşim yerlerinde ki kişilere talepleri karşılığında tohum verme kararı meclisten geçti. Bu çok güzel bir şey. Sebebine gelince üretim yapmayan bir toplum tükenmeye mahkumdur. Üretim 21. asırda maalesef tarım ve gıda üzerine yapılmak zorundadır. Geçen Kütahya'da altın arama protestosu içinde bir kadınla röportaj yapıldı. Çok güzeldi yapılan röportaj. Kadın aynen şöyle dedi. Oğlum, maden tabağa konup yenmiyor. Ben 75 yaşında bunu düşünüyorum da acaba başımızdakiler düşünmüyor mu? Zehirli şeylerle arayıp toprağımızı öldürüyorlar. Şu ağaçlara bakın, şu toprağa bakın. Yıllar yılı bizi doyurdu.
Bu sıradan bir yaşlı, tecrübeli teyzenin verdiği ifade ve savunmadır. Bu savunmaya karşın yöneticilerimizin kulaklarının tıkandığını görüyoruz. Bu bize acı veriyor. Kötü sonuçları bu millete ödetiyorlar. Tarımsal faaliyetleri durdurulmasını veya öldürülmesi yönünde kendi çevrelerine ithal izni vererek memleketin tarımını öldürüyorlar. Artı anayasamızda %1 milli hasılanın hepsi %1'i köylüye, tarıma aktarılır diye kesin bir yazı olmasına rağmen, karar madde olmasına rağmen bu maddenin uygulanmamasıyla da tarım gittikçe ölmüş ve köyden şehirlere göç başlamıştır. Benim çocukluğumda şehirlerde %40, köylerde ise %60 yaşayan insanlar vardı. Şimdi tersine oldu. Çoğunluğu kırsal alandan gelip kenar semtlerde oturarak ucuz iş gücü ile geçimini sağlamaya çalışan insanlarla doludur. Bu Türkiye'nin ve şehrimizin geldiği acı bir sonuçtur. İlimizin nüfusu 259 bin kayıtlı kişinin yaşadığı ve İller Bankası'ndan Kütahya Belediyesi'ne yıllık 80 milyon civarında bir artışla para geldiği, böyle bir durumda geçmişte, yani birkaç yıl içinde Kütahya'dan göç olayının durdurulması güzel bir olay.
2019'dan beri, yani seçimlerden bu yana Kütahya'da hep ranta dayalı imar ile ilgili seçimlerden geçirilmek, ranta dayalı mecliste kararlar geçirilmektedir. Üretime yönelik yeni bir atılım olmuştur. Bu bakımdan meclis çok güzel bir iş yapmıştır. Kütahya'daki mahalle olan köylerde çiftçilikle geçinenlerin talepleri nazara alınarak öncelikle acil olan ve Kütahya'daki ihtiyaçlara cevap verecek olan ürünlerin tohumları dağıtılmalıdır. Bu konuda talepler bellidir. Ama benim kanaatimce söyleyebileceğim şey, örneğin buğdayından tut da ayçiçeğine varana kadar her tür ürünün tohumunun dağıtılması gerekmektedir. Zira Türkiye, Ukrayna ve Rusya gibi ülkelerden tarımsal ürünlerin %70'ini almaktadır. Böyle bir durumda kendi memleketimizde yetişmesi mümkün olan ne varsa ayçiçeğinden nohutuna, mercimeğine varana kadar yapılmalıdır, verilmelidir. Şimdi şöyle söylemekte fayda var.